Ah, iyi ki gelmişiz buraya ya. Çok güzel. Kum da yumuşacık. Aynen, iyi ki gelmişiz. Kokonat. Ben azıcık denize gireceğim birazdan. Gelecek olan var mı? Tabii ki de ben geleceğim. Tamam, Kokonat geliyor musun? Aa, ben burada azıcık kestireceğim. Tabii ki de baban. Başka kim böyle yapabilir ki? Hadi Doritos gel. Simidini almayı unutma çocuğum. Tamam anne ama taşıyamıyorum. Yardım etmen lazım. Tamam. Ee, amma ağır çıktı. Babanı çağırmam lazım. Tatlım, uyan çabuk. Ama ben size ne demiştim? Beni uyandırmak yok dedim size ben. Yok ama yardım etmelisin. Ne oldu? Ay şu iyi hafif şey mi taşıyamadınız? Suya koyuyoruz sanırım. Oğlum bu kadar basit işte. Güçsüz bunlar, güçsüz. Şimdi beni rahatsız etmeyin. Teşekkürler. Hadi gel Doritoscuğum, suya girelim Allah. Ay çok soğukmuş. Deniz suyu ya. Dalıyorum. Zımbalamanı. Hey, ne yapıyorsun? Yüzme biliyorsun sanki. Doğru. Hı. Aa, tatlım, iyi ki buraya geldik. Ay cidden çok güzel burası ya. Mis gibi hava, tuz kokuyor. Bu yayı çok sevdim. Çok güzel. Şuraya yatacağım, yanacağım, but olacağım. Aman öyle şeyler deme çocuğum. Ne butu ya, ne oluyor? Ben but olacağım anne. Ay bu çocuk kafayı yemiş. Sen azıcık bir denize gir de kendine gel çocuğum, hadi hadi. Tamam. Merhaba. Ben geldim. Oh, burada yanarım ben de. Evet çocuklar, hazırsanız vatanımıza geldik. Burası bizim ana vatanımız olan Akdeniz. Çok güzel değil mi? Çok seviyorum burayı. İyi ki gözlüğümü aldım. Gözüme su kaçıyor. Çok gıcığıma gidiyor. Evet. Hadi bakalım, koşun koşun koşun. Giyiyorum.
Ben de. Ben. Ben de. Hoppala. Ay, çocuklara bakar mısınız? Ne kadar da mutlular. Ben de şuraya geçeyim. Güneşleneyim. Birazdan da girerim. Ay burası çocuk da oldu ya. Tek büyük benim. Bari kokonatı uyandırayım da gelsin. Uyandırmayın demişti ama işte. Doritos simidinden aşağı inme. Unutma, yüzmeyi bilmiyorsun. Tamam anne ya. Yüzmeyi bilmiyoruz diye su yaptıklarına bakın. Kaplumbağa da yüzüyor. Sanki kaplumbağalar yüzmeyi biliyor. Evet biliyor. Benim kaplumbağa arkadaşım var. Çok güzel yüzüyor. Sana demedik ya. Neden karışsın ki şimdi? Peki öylesine. Arkadaş olalım mı? Hadi dalalım. Ve en hızlı su altından giden kazansın. Ama ben bundan sıkamam. Yüzme bilmiyorum. Oh, kötü olmuş. Oh bana kimse rahatsız etmesin. Ben burada en güneş gören yerde güneşleneceğim. Ah. Ne oluyor ya? Herkes burada. E, tüm çocuklar buraya gelmiş. O zaman haydi suda saklambaç oynayalım. Saklanacak yer yok. Aynen aynen, bence yakalamacı oynayalım. Evet, yakalamacı çok iyi bir fikir. Bence de güzel. Hadi o zaman yakalamaca. Hadi arkadaşlar, ben bununla çok yavaş giderim. Bence babamı gömerim. Annemi suya sığırırım sizin annelerinizle. Onlar da sohbet ederken babamı gömerim. Sonra da babam kayboldu şakası yapalım. Çok iyi. Ay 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 ay, ne diyorduk? Babamı gömeceğiz. Olur. Çok iyi fikir ya, çok iyi. Aynen. O zaman haydi annelerimizi suya sığıralım. Ay gitti bile ya. Beni bekle. Of. Zaten annelerimiz aynı. Siz çağırın, ben çağırmayacağım. Geliyorum. Anne, anne sana arkadaş buldum. Ah, ben de babanı uyandırmaya çalışıyorum ama uyanmak bilmiyor. Her yerimde kum oldu. Anne, solda gördüğün çocuklar var ya, ben onlarla arkadaş oldum. Ve onlar anneleriyle konuşabilirsin, yüzebilirsin. Ay çok iyi fikir. Ee, neredeler? Suda. Merhaba, ben Doritos'un annesi. Aa, bizim çocuklar şey sanırım arkadaş oldu. Ben de şuradan izliyordum da gördüm. Merhaba, ben de Puanti. Merhaba Puanti Hanım. Yüzelim mi, ister misiniz? Olur tabii, hemen geliyorum.
Anne birisini unuttun sudaki. O yatan mı? O rahatsız etmeyelim ya. E, merak etmeyin ya, siz olmaz benim erkeğim. Anne uyan yüzmeye. Ay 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 ne oluyor? Ay öyle çocuğum uyandırılır mı, uyandırılır mı insan hiç? Uyandırılır. <laughs> Tamam gidiyorum. Aa, merhaba, yüzmeye ben de gelmek ister misiniz? Çocuklar arkadaş olmuş. Olur tabii ki de. Wow! Aa, geldim. Ay su çok güzel. Aynen. Çok güzel. Hey ben burada kaldım, çıkayım şuradan. Çok güzel deniz de birazcık soğuk. Neyse. Şimdi arkadaşlar gelin buraya gelin. Geliyorum geliyorum geldim bakalım. Geldim, her yerim kum oldu benim ya. Ama babanın birazdan daha fazla kum olacak. Evet, gömmeye başlayın. Çok derin uykuya yatan, merak etmeyin. Uyanması imkansız. Tamam. Aa, ay sana, ay sana. Ay sana, ay sana. Azıcık kaka yapayım mı üstüne? Olmaz tabii ki de. Tabii ki de olmaz. Zık zık zık. Susa işte oldu. Annem hiçbir şey fark etmez. Sonra sulayı düzleyelim. Çok güzel oldu ama biz de her yerimiz kum oldu. Ben suya giyip temizleneceğim. Doğru diyor. Bence de temizlenmemiz lazım. Tamam. Suda şakayı yaparız. Oo suya. Ne oluyor ya? Bu çocuklar burada ne iş çeviriyor? Biz geldik. Ay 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 çocuklar, izliyordum sizi. Dikkatli olun. Ah, bizim çocuklar öyle habala hubala atlar. Bizimkisi çok uyuşuktur. Bizimkisi çok uyuşuktur. Ah. Ee, su çok güzel ama ben üşümeye başladım. Çıksam mı? Anne anne. Şey, babamı gözemedim de sen belki bir yere gitmişsin. Ee, babam nerede? Ondan su isteyeceğim. Su en son ondaydı. Aa, baban orada yatıyordu. Ama orada değil. Hmm, bekle. Zaten şimdi çıkacağım. Bakayım şimdi. Allah Allah. Nerede bu adam ya? Bakar mısınız? Ee, ya şurada bir tane deniz aslanı duruyordu. Böyle yatmıştı kuma.
Gördünüz mü onu? Vallahi hiç görmedim. Allah Allah. Adam ortadan kayboldu. Işınlandı resmen. Buldun mu anne babamı? Bulamadım. Adam yok ortada ya. Allah Allah. Şaka yaptım. Babam kumun altında. Ah seni gidi haylaz. Tatlım neredesin? Boğulacak adam. Ah burada. Tatlım uyan. Ah. Ay çok güzel uyudum. Her yerin şey olmuş ya. Ah çocuklar beni görmüş mü? Hissettim aslında da uyanasım gelmedi. Neyse. Suya gireyim. Hikayemiz burada bitti. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben de kuma batıyorum.